Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ebru Şahin sosyal medya hesabında yepyeni şahane karelerini paylaştı. Onun paylaşımı herkes tarafından ilgiyle karşılandı. Biz de sizler için yepyeni fotoğrafları hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.